Merhabalar çocuklar. Bugün dersimizi dijital ortamdan devam edeceğiz inşallah. Benim ismim Ercan Lama. Tefüz İlköğretim Okulu'nda bilgisayar dersini veriyorum. Bugünkü dersimizin konusu programlamaya giriş ve algoritma. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Önce bir kısa tekrarlama, yazılım nedir? Ondan sonra algoritma sözcüğüyle tanışacağız. Ondan sonra algoritmaların akış diyagramları veya şemalarıyla ve en sonunda birkaç örneği göreceğiz. Başlayalım bakalım. Yazılım nedir? Siz daha geçen yarı yıldan yazılım, donanım diye sözcüklerle karşılaştınız. Ve oradaki yazılımın karşılığı daha kabaca, daha basitçe açıklanmıştı. Şimdi biraz daha farklı bir şekilde bu yazılımı açıklamaya çalışacağız. Resimde görüldüğü gibi bilgisayarda kullandığımız tüm programcıkların e, ikonları veya resimcikleri var. Tüm bu ikoncuklar veya resimcikler birer yazılımdır. Dolayısıyla çeşitli görevleri gerçekleştirmek amacıyla hazırlamış programlara yazılım adı verilir. Yazılımlar problemi çözmek amacıyla geliştirilmiştir. Şimdi yeni bir sözcükle karşılaşıyoruz. Problem. Bakalım ne tür problemlermiş. Problem çözme. Günlük yaşamda karşılaştığımız problemleri bilerek veya bazen farkında olmadan adım adım çözmeye çalışırız. Yani zaten biz yaşarken normal hayatımızda da problemleri çözüyoruz fakat belki bazen farkında olmadan. Şimdi bunun farkındalığına varma, varmalıyız. Örneğin yazı yazarken kaleminizin ucu kırıldığında şu adımları takip ederek bu sorunu siz zaten çözüyorsunuz. Önce kalem tıraşı çantadan veya cüzdandan çıkarıyorsun. Ondan sonra kalemi eline alıp üçüncü adım çöp kovasının yanına gidiyorsun. Ondan sonra kalemin ucunu kalem tıraşla açıyorsun. Sonra sırana geri dönüyorsun ve yazmaya devam ediyorsun. Yani bunları yaptığını belki farkında değilsin ama böyle kabaca adımlara dökmek gerekiyorsa bu işlem bu adımlardan ibaret.
Peki ya bilgisayarlar nasıl problemleri çözüyorlar? Aynen insanlar gibi onlar da problemleri tıpkı bizler gibi çözmeye çalışır. Kullanıcı tarafından kendisine verilen komutları adım adım uygulayarak problemin çözümüne ulaşır. Gördüğünüz gibi her slaytta farklı sözcükler siyahla yapılmış. Önce yazılımdı, sonra problem, şimdi de adım adım. Kullandığımız yazılımların tamamı kod adı verilen bilgisayarın anlayacağı dilde yazılmış özel komutlardan oluşur. Bu kodlar bilgisayar yazılımcıları tarafından yazılır. Yani bilgisayar programcıları tarafından yazılır. Biz bir kod bölümüne geçmeden sadece bir göz atalım sağdaki resimde. Gördüğünüz gibi orijinal bir program, kodlarla yazılmış bir program. Hemen belki sizi korkutur bu farklı farklı sözcükler. Fakat biz oraya geçmeden adım adım fakat kodlardan önce yapılan işlemleri göreceğiz. Hadi bakalım. Kodlamadan önce, kodlamaya başlamadan önce oluşturacağımız yazılımın adım adım ne yapacağını tasarlamamız gerekir. İşte açık ve net ifadelerle problemin adım adım çözümünü gösteren bu taslağa algoritma adı verilir. Algoritma sözcüğü sadece bilgisayarlarda değil, güncel hayatta da bazen haberlerde de, haberlerde de karşılaşabilirsiniz. Herhangi bir işin, herhangi bir problemin sırasıyla adım adım nasıl çözüldüğünü göstermek için algoritma e, sözcüğü kullanır. Programlamanın ilk adımı algoritma oluşturmaktır. Yani biz biraz önceki karmaşık programlama yapmadan önce algoritmayla o problemi çözmemiz gerekiyor. Algoritma da programlamaya göre çok daha basittir. Görüyor musunuz resimde kareler, dikdörtgenler, daireler, elipsoidler gibi durumlarla karşılaşacağız. Hadi bakalım algoritma. Bir problemin çözümünde izlenecek yol anlamına gelir ve problemin çözümünün adımlar halinde yazılmasıyla oluşturulur. Yani biraz önce adımların algoritmada ne kadar önemli olduğunu tekrar görüyoruz. Algoritma basamaklarının bir başlangıcı ve sonu bulunur. Yani bu adımlar yukarıdan aşağıya basamak olarak da diyebiliriz. Bir başlangıcı var ve sonu var. Programlar da öyledir. Önce bir başla deriz ve bütün işlemler yapıldıktan sonra bunu sonlandır, bitir veya durdur deriz.
Her adımda yapılacak işlem açıkça belirtilir. Evet, bir küçük örnek vermek gerekiyorsa lamba çalışmıyor. Bunun problemi, bu problemi çözmek için önce bir lambanın fişi takılı mı? İki seçenek var. Hayır veya evet. Hayır ise çok kolay. Devam ediyoruz. Fişi tak ve problemi çöz. Ama baktık ki lambanın fişi takılı ama hala çalışmıyor. Bu sefer evet yönüne gidiyoruz. İkinci bir soruyla karşılaşıyoruz. Ampul patlak mı? Yine iki seçenek var. Evet veya hayır. Ampul patlak mı sorusuna evet cevap veriyorsa yine problemi çözmek için ampulü değiştir ve problemi çöz. Tekrar hayır ise, yani ampul de patlak değil, fişi de takılmışsa bu sefer maalesef yeni bir lamba al diye bizi algoritma gösteriyor. Evet, şimdi de algoritmadan sonra akış şeması veya akış diyagramıyla tanışıyoruz. Akış şemalarının algoritmadan farkı adımların simgeler şeklinde kutular içinde yazılmış olması ve adımlar arasındaki ilişkilerin ve yönünün oklar ile gösterilmesidir. Yani diğer algoritmada böyle sözel olarak sözlerle, kelimelerle yazıyorduk adımları. Buradaysa farklı e, geometri şekilleriyle. Örneğin işte akış şeması diyagramı yapımında kullanılan şekiller. Soldaki ilk şekil, elipsoid şekli algoritmanın başladığını ya da sona erdiğini belirtmek için kullanılır. İkincisi paralel kenar dediğimiz geometri şeklinde bilgi girişi, yani klavyeden girdiğimiz bilgi ya da e, sonucu veya hesapladığımız sonucu ekranda göstermek için kullandığımız şekil. Üçüncü şekli dörtgen fakat farklı yerleştirilmiş, böyle baklava şeklinde yerleştirilmiş bir dörtgen, aritmetiksel ve mantıksal karar verme. Biraz önceki örneğimizde vardı. Lamba tak, yani fişi takılmış mı takılmamış mı diye örnekte onu görmüştük. Ve son e, şekil hesaplama ya da değerlerin değişkenlere aktarımını göstermek için kullanılan dikdörtgen şeklidir. Bu da net. Yani bir formül yazarsın ya da şu, şundan şunu çarp, bununla böl, bununla topla gibi gibi durumlar ya da şu değer buna eşittir gibi değerler burada takılır. Neyse, örneklerde daha kolay göreceğiz bunları inşallah. Akış şeması örneği.
İlk örneğe bakalım. Klavyeden girilen iki sayıyı toplayıp ekrana yazdıran programın akış şemasını çizeceğiz. Önce algoritmasını yazalım. Yani önce sözlerle bu e, problemi çözelim. Adım bir, başla. Dedik ya, başla ve bitirle bitiriyor bütün programlar. Adım iki, ilk sayıyı gir. Yani klavyeden bir sayı gir diyoruz. Adım üç, bu klavyeden girdiğimiz sayıyı A olarak A harfine değer ver. Yani eşit A olsun. A eşit klavyeden girdiğimiz sayı olacak. Adım dört, ikinci sayıyı gir. İkinci bir sayı giriliyor. Adım beş, bu ikinci sayının değeri de, yani işareti de B olsun. Eşit B. Ve şimdi adım altı, hesapla diyoruz. Neyi hesaplasın? Tekrar bir harf yazıyoruz. C, fakat buna girdiğimiz A artı B değeri eklensin. Ve sonuç adım yedi, C'yi tabii ki ekranda göster. Yani neticeyi bize ekranda göster diyoruz. Komut veriyoruz bilgisayara. Ve en sonunda adım sekiz, bunu bitir. Yani programı bitir. Bunun akış şeması örneğini bakalım. İşte gördüğünüz gibi başla ve bitir elipsoid şekillerde yazılmış. İkinci adım birinci sayıyı giriniz. Yani burada klavyeden bir sayı yazıyoruz. Ondan sonra üçüncü adımda o yazdığımız sayıyı dikdörtgen şeklinde emir veriyoruz. Bu senin için A olsun. A olarak girdiğimiz sayı eşit olsun. Ondan sonra dördüncü adımda ikinci sayıyı giriniz. Tekrar klavyeden giriyoruz. Beşinci adımda bunu da B olarak işaretleniyoruz. Altıncı adımda da bak hiç hesapla demiyoruz. Zaten bu kare dikdörtgende C eşit A artı B ile bilgisayarda hesaplanacağını biliyor. Ondan sonra tekrar C'yi ekrana göster. Yani ekranda e, hesapladığımız neticeyi göster ve bitir. Çok daha farklı, çok daha basit ve görsel olarak daha anlamlı bir şekilde bu problemi çözdük. Şimdi algoritmayı öğrendiğimiz şekillerde şemaya dökelim. Akış şeması örneği. Şimdi hava yağmurlu ise bizi şemsiye almamız konusunda uyaran programın akış şemasını çizeceğiz. Yani şimdi bir daha basit fakat yine de bir şemalarla göstermek istediğimiz bir algoritma var. Birinci adım başla. Adım iki, hava yağmurlu mu? Yani bir soru var. Üçüncü adım hava yağmurlu ise, çünkü ondan iki çıkış var. Evet ise adım beşe git. Yani dörtü atla.
Adım dörtte hayır ise adım altıya git. Bu sefer beşi atla. Yani adımları burada, ondan sonraki adımları atlamak için bir tane komut veriyoruz. Adım beş, yanına şemsiye al. Çünkü üçüncü adımda cevap evet ise, demek ki hava yağmurlu evet ise o zaman yanına şemsiye al. Adım altı da dördüncü adımda diyor. Cevap hayır ise adım altıya git. Adım altıda da şemsiyeyi evde bırak. İhtiyacın yok ona diyoruz ve adım yedi bitir. Bunu daha basitçe şemayla gösterildim. Hadi bakalım. Akış şeması örneği iki. Bunu bir şemayla göstermek istiyorsak başla ve yine bu kare fakat baklava şeklinde gösterilmiş hava yağmurlu mu? Her zaman bu mantık e, mantık içeren eğer dediğimiz bölümde iki çıkış vardır. Birisi evet, birisi hayır. Hava yağmurlu mu? Evet ise sol tarafa yanına şemsiyeyi al ve programı bitir. Hayır ise, yani hava yağmurlu değilse bu sefer programı sağ tarafa yönlendir. Şemsiyeni evde bırak demek, ihtiyacın yok ona ve bitir. Ev ödevi çocuklar. Bakalım gelecek e, dersimize kadar bu ev ödevi nasıl kendiniz çözebileceksiniz. Biraz önceki ödeve benzer bir ev ödevi size sundum. Klavyeden girilen üç sayıyı çarpıp sonucu ekrana yazdıran programın akış şemasını, diyagramını yazın. Yani bu sefer e, derste işlediğimiz klavyeden giren iki sayı yerine üç sayı lazım. Yani bir tane daha sayı gireceğiz ve sonra bunu toplam yerine çarpmak, çarpmamız gerekiyor. Yani çarpı işaretini kullanarak yeni bir sayı elde edeceğiz ve bu sayıyı ekranda göstereceğiz. Sanırım anladınız. Bir denersiniz. İnanıyorum ki rahatlıkla yapabileceksiniz. Evet. Bu dersimiz için bu kadar. İnşallah tekrar gelecekte görüşmek üzere çocuklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.